Taksiciler odası bu işin, federasyon bu işin neresinde ya? İşleri güçleri Uber'le mi mücadele etmek? Uber'le mi? Neydi? Mak mıdır, tak mıdır, korsan mıdır? Bunlarla mı mücadele etmek işleri güçleri? Kim denetliyor bu taksileri? Ya kardeşim ne Uber'le kavga ediyorsunuz ya? Siz Uber olabilir misiniz? Açık açık söylüyorum ya. Adamlar bir Uber sistemi yapmışlar. Gelecek olan şoförün anası, babası, danası, kimliği, ehliyeti, kaç yıl yaptığı bunların hepsini görüyorsun. Kaçta varacağını. Herif Volvo ile geliyor, BMW ile, Mercedes'le geliyor seni almaya ya. Biz bir taksi çağırıyoruz, sevin Allah. Kim gelecek bilmiyoruz, hangi araçla gelecek bilmiyoruz ya. Ondan sonra Uber istemiyoruz. Bu mak mıdır, tak mıdır nedir onun sahibi var ya. Geçen bir video yayınlamış. İşte taksi almışlar konuların muhalif olabilmek için. Dalga geçiyor ya. Bana bir deri mont verir misiniz diye ya. Bir deri mont bulun bana diye direksiyona geçeceğim diyor. Çünkü imaj öyle. Direksiyonun başına gelip deri mont giyen, sakallı, eli sopalı, pis bir herif taksici bu. Herkes bizi çiçek taksi mi zannediyor? O dizilerde öyle. Ama haklılar. Yani çalışmış bir adam olarak söylüyorum. Uber'le yok, takla yok, bilmem neyle mücadele edeceksin. Önce duraktan başla. Önce insandan başla, sonra da arabadan. MKR'ye abi diyor havaalanında bir taksici abimiz. Bu MKR diyor biraz ağır olmuş diyor. Ya ne demek ağır olmuş ya? Madde kullanım raporu, benim göt korkum yok. Hemen getirin, hemen vereyim. En fazla içtiğim ilaç çıkar. Ağrı kesici istiyse bu çıkar. Senin de göt korkun var. İnsan taşıyorsun. Ben bir gün havaalanının yolu üzerinde hal vardır. Halin oradan geçiyorum. Yolcum dedi ki, taksiydim o zaman. Dedi ki yolcum, abi dedi bak dedi halden çıkan kamyon dedi. Bizi geçti dedi. Bir parça hızlı dedi. Dedim ben onun gibi hıyar taşımıyorum. Yolcu insan taşıyorum. Böyle adamları direksiyon başına koyun. Madde kullanmayan, işini seven, sayar, aracını seven, seven adamlarla çalışın. Abi İstanbul'a gittim geçen gün. Yakın bir zamanda. Denk geldi Suriyeli'ye. Taksici Suriyeli. Ya indim, işimi hallettim. Taksim'de taksiye binemedim. Taksiciyim, taksiye binemedim ya. Herkes soruyor nereye, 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 nereye. O konuyu ayrıca açık açık. Arabaları düzenleme, şoförleri düzenleme. Kalk, çık bir dışarıya ya. Havaalanlarındaki taksilere gidiyorsanız tabii ki onlar turistik yer. El ayağı temiz adamlar, kartları var. İlçelerde ne durum? İlçelerde durum ne? Duraklarda durum ne? Her önüne geleni taksici mi yapıyorlar böyle uygunsuz videoları çekip de gencecik kızlar ya. Anaları var, babaları var. Tövbe yarabbim ya. Daha kötü şey de başına gelebilecek diyeceğim ama. Haşa bizden Irak. Sen bunu sadece Türkiye'de mi izliyorlar zannediyorsun? YouTube'a düşmüş bu. 5,5 milyon, 10 milyon izlenme olmuş. Elin Avustralya'sı, elin şu anda Japon'u bile bu videoyu seyretmiştir ya. Bizden en uzak Çin bile, yani en uzak Çin bile bu videoyu izlemiştir. O gelen turist şimdi taksiye mi binecek?